Herkese merhabalar. Ben Araştırma Müdürlüğü'nden İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Teknosa'nın açıklanan 3. çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Teknosa yılın 3. çeyreğinde 293 milyon TL net kar açıklayarak bizim tahminimiz olan 314 milyon TL'nin bir miktar altında kaldı. Tahminimizdeki sapma artan kredi kartı komisyon ve iskonto giderlerinin etkisiyle net finansal giderlerin beklentilerin üzerinde gerçekleşmesinden kaynaklandı diyebiliriz. Güçlü ciro büyümesi ve operasyonel kar marjlarındaki artış sayesinde net kar yıllık bazda %108 oranında büyüdü. Öte yandan baktığımızda ise artan kredi kartı komisyon ve iskonto giderleri net kar büyümesini sınırlandırmış olarak görüldü. Tahminimize paralel olarak 3. çeyrek satış gelirleri güçlü iç pazar sayesinde yıllık bazda %129 artarak 10.4 milyar TL'ye ulaştı. Tahminimizin %7 üzerinde gerçekleşen FAVÖK rakamı ise yıllık bazda %149 artışla 943 milyon TL olarak kaydedildi. Enflasyonist baskılara rağmen ihtiyatlı faaliyet giderleri ve zayıf TL sayesinde FAVÖK marjı yıllık bazda 0.6 puan artarak %9 olarak gerçekleşti. Şirket geçtiğimiz çeyrekteki 42 milyon TL ve geçen yılın aynı dönemindeki 569 milyon TL'ye kıyasla güçlü faaliyet performansı ve işletme sermayesindeki iyileşme sayesinde bu çeyrekte 1.7 milyar TL serbest nakit akımı yarattı. Sonuç olarak şirketin net nakit pozisyonu geçtiğimiz çeyrekteki 37 milyon TL ve net borç ve geçen senenin aynı dönemindeki 343 milyon TL net nakitten 1.3 milyar TL'ye yükseldi diyebiliriz. Özetlemek istersek de güçlü faaliyet performansını ve nakit yaratımının Teknosa için 3. çeyrek finansallarını olumlu etkilediğini söyleyebiliriz. Ayrıca yurt içi talebin 4. çeyrekte de destekleyici olmasını bekliyoruz ve 52 liralık hedef değerimizle al tavsiyemizi koruyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.